Kafa Topu 2'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte iki tane ultra paket, bir tane mega paket açacağız arkadaşlar. Şu anda elmasımız buna el vermiyor olabilir ama gelen kutumuza bir bakıyoruz. Muhteşem ödüller var. 1000 elmas, 886 elmas, 1 mega paket. Öncelikle elmaslarımızı bir alalım arkadaşlar. Yani bayağıdır paket açılımı yapmıyorduk. Mega paket olsun, ultra paket olsun. Bunların açılımını yapmıyorduk arkadaşlar. Dedim bu videoda açalım. Biliyorsunuz uzay lordunu açtıktan sonra ultra pakete pek de bir ihtiyacımız kalmamıştı açıkçası. Ama yine ufak da olsa ihtiyacımız var. Nasıl var? Mesela uzay lordunun artı 10 boyutu yok. Ultra paketten bunu yakalayabilirsek çok çok güzel olur. Ve yeraltı kralına da kart toplamaya çalışıyoruz. Onun da yaklaşık 350 kartı kalmış. Bakalım tamamlayabilecek miyiz? Yeni aksesuar mı gelmiş? Yok. Takım kramponu, takım forması falan bunlar eklenmiş envanterimize. Onun dışında bir mega paketimiz var. Hemen ilk başta bir mega paketimizi açalım. Bakalım ödül olarak ne alacağız. Zaten mega paketten çok bir beklentimiz yok ama ultra paketten bayağı bir beklentimiz var. Önce bir mega paketi açmakla işe başlayalım. Uzun zaman sonra büyük çaplı bir paket açıyoruz sonunda. Mega paketten zaten 5 yıldızlı yetenek alamıyoruz. Normal efsanevi kart karakterlere kartlarımızı alıyoruz. Yaralı yüz tamamlan artık. Yıllar oldu hala da yaralı yüzü tamamlayamadık. Ama az kalmış gibi ya. 320, 360 kartı falan kalmış arkadaşlar. 353 kartı kalmış tam olarak, yanlış hesaplama yapmadıysam. Onun dışında tüylü boynuz ve istiridye tacı da kartlarımızı aldık. Şimdi 3953 elmasımız var. Bu videodan sonra elmas falan kalmayacak hesabımda da. Ama biz yine açacağız ultra paketlerimizi. İlk ultra paketimizi açıyoruz. Yeraltı kralına ne kadar kart veriyorsun? Ve 5 yıldızlı güzel bir yetenek veriyor musun? Beklentilerimiz bunlar arkadaşlar. Uzay Lord'una artı 5, artı 5 demişim pardon. Artı 10 boyutu alabiliyor muyuz? Ronin'e verdi. Golcü tavşan, elmas kafa ve maalesef ki ilk ultra paketten 5 yıldız, 10 yıl 5 yıldızlı bir yetenek alamadık. Ve yeraltı kralına da çok az miktarda kart verdi. İlk ultra paket tam bir yani vasat oldu arkadaşlar. Hiç güzel olmadı ilk ultra paket. Bakalım, umarım ikinci ultra pakette yüzümüz gülebilir. Yani 16 kart gerçekten çok düşük. Yeraltı kralından başka bir karakterimiz de yok. Fazla verir diye düşündüm ama maalesef ki fazla vermedi arkadaşlar. Bir sonraki ultra paketimizi de açalım. Lütfen güzel bir şey ver.
Bari yeraltı kralına ver şu 5 yıldızlı yeteneği. Uzay lorduna vermiyorsun. <laughs> Evet, geliyor mu? Lütfen. Yok, yine 5 yıldızlı yetenek vermedi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yeraltı kralına 18 kart mı veriyorsun? Allah Allah. Çok az verdi arkadaşlar. Yani bir 16 kart aldık. Sonrasında da 18 kart aldık. Gerçekten çok az kart aldık. Acaba bunların derecesini düşürdüler mi ki ya? Eskiden hani böyle değildi. Umarım şansımıza böyle gelmiştir. Yani destansılara kart çıkma oranını düşürdülerse gerçekten kötü olmuş arkadaşlar. Umarım öyle değildir. Ama yani bir 16 kart aldık, bir de 18 kart aldık. Gerçekten çok düşük kart almış olduk arkadaşlar. Onun dışında takımdan bir elmas sandık var. Onu açalım hızlıca. Bundan bir şey alamıyoruz tabii ki. 15 elmas, 23 kariyer, 5000'de altın aldık. Paket kaldı mı? Başka açılabilecek bir paket kalmadı arkadaşlar. Elmasımız da resmen dibi gördü diyebiliriz. Takımdan gerçekten iyi ödül geldi ama maalesef paketlerden iyi bir ödül alamadık arkadaşlar. Sağlık olsun bakalım. Dediğim gibi umarım bizim şansımıza kötü ödüller denk gelmiştir. Yani sürekli 16 kart 18 kart çıkacaksa gerçekten oyuncuların işi zor olur. Zaten oyunda elmas toplamak çok çok ayrı bir dert. Kolay kolay toplanmıyor. Yani dediğim gibi umarım benim şansıma böyle olmuştur. Evet, karşımızda bir Kaos Şövalyesi var. Kaos Şövalyesi vs Uzay Lordu. Bakalım neler yapacağız. Biliyorsunuz son videolarda çok saçma bir durum yaşamıştık. Rakipler zıpladığı halde altlarından gol geçmiyordu. Bu konuda inceleme başlatacaklarını söylemişlerdi. Bakacağız bu videoda hem buna. Evet, yani şu anda altlarından top geçiyor. Çok da bir sıkıntı olmuyor gibi. Maç 3-3. Bir gol geliyor. 4-3 yaptık. Maçı toparlama zamanı. 5-3 yaptık. Gayet güzel. Şu an herhangi bir sıkıntı yaşamadık oyunla alakalı. Gayet iyi gidiyoruz. Oo, 3x attırmam kanka. Haydi. 3x'in geçsin. Oo, çok güzel. 3x'i attırmamamız mükemmel oldu arkadaşlar. Ve Kaos Şövalyesi'ni yendik. Gayet güzel bir maç oldu. Hemen yeni maçımıza geçiyoruz.
Top sepetimiz dolmuş. Öncelikle top sepeti ödüllerini alalım bakalım. Ya şu oyuna gerçekten güncelleme şart arkadaşlar ya. Hani şu an bilmiyorum neyle uğraşıyor bu ekip ama yani son konuştuğumda Haziran'a kadar yenilik olmayacağını söylemişlerdi. Genel olarak oyundaki hataları düzelteceklerini söylemişlerdi. Yani o yüzden bu sıralarda yenilik olmayacak herhalde ama yani yine ufak çaplı yenilikler de mutlu edebilir oyuncuları. Bir yandan oyunu düzeltmeye uğraşırken bir yandan da yenilik yapmaya uğraşılırsa güzel olur diye düşünüyorum. Yani oyunu da umarım yani kalıcı olarak düzeltirler ya. Gerçekten kalıcı olmasını istiyoruz. Çünkü mesela bu içten top geçme olayı eskiden sık sık yaşanıyordu arkadaşlar. Sonrasında bu olayı düzelttiler. Fakat aradan bir yıl kadar geçtikten sonra top tekrardan işten geçmeye başladı. Yani bu olayın arttı. Umarım kalıcı çözüm bulabilirler bunlara karşı. Yani kalıcı olmamasının sebebini şu olarak görüyorum. Mesela yani oyunda güncelleme yaptıkça bu sorunlar tekrardan ortaya çıkabiliyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü hani yeni karakterler geldikçe, yeni aksesuarlar geldikçe yani oyunun yazılımı bambaşka yerlere doğru gidiyordur. Yani bu da sıkıntı çıkartabiliyordur tabii eski yapılan düzenlemelerde. O şekilde yani bu olaylara kalıcı çözümler bulunabilirse gerçekten güzel olabilir. Evet, rakibimiz maçtan çıktı sanırsam. Bekleyelim yine biz. Bekliyoruz. Kuralsızlar takımından bir arkadaşımız. Ve maç bitti arkadaşlar. Ya en basiti hani şu oyuncuların isteklerine, görüş ve önerilerine kulak vermeleri lazım arkadaşlar. Yani mesela şu anda oyuncuların %99'u, büyük bir kısmı diyor ki oyunda elmas kasılması çok zor diyorlar. Yani bu videoyu izliyorsanız büyük ihtimalle sizler de diyorsunuzdur. Ama yani bu olayla alakalı herhangi bir güzel adım atmıyorlar arkadaşlar. Yani umarım atarlar şu hata düzeltmelerini yaptıktan sonra. Yani oyunda oluşan hataların düzenlemelerini yaptıktan sonra bakacağız artık. Yani oyunda heyecan verici bir şeylerin olması lazım. Oyuncuları oyunda tutmak istiyorlarsa. Evet kankam, biz şu büyük kafayı kullanalım da zarar ziyan gelmesin. 2x'e attırmayalım biz sana.
Ya mesela en basitinden maçın oyuncusu olayı arkadaşlar. Eskiden hani gerçekten sırf bu olay için oyunu oynayanlar vardı neredeyse ya. Çünkü heyecan veriyordu insana. <laughs> Mesela o zamanlar Ejder Kuyruk olsun, bu Kızıl Pelerin olsun, Cyberk Gözlük olsun, Retro Ayakkabı olsun. Bunları elde etmenin tek bir yolu vardı. O da maçın oyuncusuydu arkadaşlar. O zamanın en güçlü aksesuarları da bunlardı tabii ki. Yani heyecan veriyordu insana ama artık maçın oyuncusu zarardan başka hiçbir şey değil. Bir önceki videolarımızda da oynamıştık hatta. Dedim yani mega paket çıkarsa sakalımı keseceğim dedim ya. Sakallarımı sıfıra vuracağım dedim. Yine mega paket çıkmadı. Bu arada karşımızda Mistik Panda var ve maçın bitmesine az bir süre de var. Kaybetmeyelim. Maç 6-5. Rakip özel açtı. Biz açmadık ama kanka açalım biz şu özeli de sıkıntı çıkmasın sonralardan. Buzlamasını dojladık şimdi. Maç 8-5. Özel kullanmasın diye buzladım. Rakip çıldırdı. Küfür emojisi atıyor. İlk özeli sen açtın kankam, yapacak bir şey yok. Biz sadece dojlamak için açtık. İlk başta büyük kafayı dojlamak için açtık. Sonrasında tekrardan son anda özel kullanmasın diye buzlama açtım. Gol de atmadım yani gördüğünüz gibi. Yorumlarda linçlemesin bazı arkadaşlar. Özel açtım diye. <laughs> Ya gerçekten bu olaydan linç yiyorum arkadaşlar ya. Açıklama yapmak zorunda kalıyorum. Yani ilk özeli de açmıyorum bu arada rakiplere. Ama yani bilmiyorum. Bazı insanlar garip biraz. Evet, maç 2-0. 2-1 oldu. Yerden bir gol atar mıyız? Atamadık. 3-1. Gayet güzel. Ama yani az önceki rakibi güzel oynadı diyebilirim arkadaşlar ya. Yani normalde Mystic Panda'ya falan özel açmazdım ben ama adam iyi oynadı. Dojlamak için açmak zorunda kaldık. Seni de dojlayalım kankam. Bu rakibimiz de özelleri dizmiş. Bakalım neler olacak. Haydi bit artık. Çok güzel. <laughs> Maç 4-3. Görünmez top yaptı rakip. Haydi artık. Abi top nerede? Kafayı yiyeceğim. Rakip şu an süre geçirmeye mi oynuyor bilmiyorum ama. Yapma kanka öyle şeyler. Aa, 2x'i de varmış. Kanka artık yani. Yani 12 özelle oyuna giriyorsun da kankam. <laughs> Zarar yani. Bu sana zarar. Bana zarar değil. Ben bir 3x bassam tamamdır. Maç bende.
Yani şimdi özelim bitti. Benim özellerim çalışacak. <laughs> Yani 12 özel insanı zarara sokan bir şey arkadaşlar. Yani bir sürü buzlama, büyük kafa falan filan bunlara elmas harcıyorsunuz. Yani bir maçtan zaten maksimum ne alabiliyorsunuz ki? Gerek yok. 9'a 7 oldu maçımız. 10'a 7 yaptık. Son 9 saniye ve bu maçımız da bu şekilde bitmiş oldu arkadaşlar. Yeni maçımıza geçelim bakalım. Hızlıca geçiyoruz. Enerjimizi bastık. Bakalım yeni maçımızda neler olacak. Bugün yenilmedik hiç. Umarım son maçımızda da yenilmeyiz. Karşımıza bir yıkım lordu geldi. Sol tarafa at oyun beni. Çok iyisin. Çok güzel oldu. Ve maçımıza başlıyoruz. Haydi bakalım. Şöyle bir gol. Maç 1-0. İkinci golü de hızlıca atalım. Ya zaten hani 12 özel konusuna <laughs> değinmek istiyorum biraz da. Hani etkinliklerden zaten pek bir şey alınamıyor oyun içerisinde. Bir maçtan maksimum alabileceğiniz şeyler taraftar, puan, yani normal alabileceğiniz şeyler daha doğrusu taraftar, puan, altın. Ve bunları da çok az şekilde veriyor. Bütün hepsini 2x bassanız bile yani %2000 bonusları takılı olsa bile mesela altın olarak 10.000 altın alıyorsunuz. 10.000 miydi, 20.000 miydi? Şu an bayağıdır altın kasmadığımdan bilmiyorum ama 10.000 veya 20.000 altın alıyorsunuz. Taraftar mesela şu anda %2000 taraftar takılı uzaylı ordunda. 3200 taraftar. Tabii menajeriniz falan varsa çok daha fazla olabilir. Puan da işte etkinlik karakteriniz varsa veya 6x puan falan bastıysanız 18 puan falan filan bu civarlarda alabiliyorsunuz. Yani bunları aldınız diyelim, bunlarla ne yapmış oluyorsunuz? Etkinlik kasmış oluyorsunuz taraftar ve puan sayesinde. Mesela şu anda taraftar etkinliği var biliyorsunuz. Yani bir giriyorsun bir bakıyorsun abi taraftar etkinliğinde ne varmış? 15 tane joker kart. 400.000 taraftar topluyorsun ve sana verdiği 15 tane joker kart. Yani bu 15 tane joker kartı almak için 12 tane özel basmak mantıklı mıdır? Yani bu olayı sizlere de sormak istiyorum. Hani sadece tabii ki joker kart değil. Burada paketler de var. İşte Asil Samuray 30 kart falan diyor. Ama çok da önemsenebilecek bir ödül yok açıkçası arkadaşlar. Yani eskiden mega paket vardı. Bunun bile az olduğunu düşünüyordum ben. Yani en az ultra paket olması gerektiğini düşünüyordum. Çünkü 400.000 taraftar kolay kasılabilecek bir şey değil.
Yani %2000 bonusu taksanız bile kolay kasılabilecek bir şey değil. Yani buna değmesi lazım açıkçası arkadaşlar ya. Şimdi hani dediğim gibi 12 özel takarsanız, gidelim şu özel güç kısmına bir bakalım. İşte bir maçta 2 tane büyük kafa, 2 tane görünmez top, 2 tane 2x falan. Yani bunları da kullana kullana kardan daha çok kendinizi zarara sokmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Etkinlik ödülü gelmiş. Nadir paket. Hemen seni açalım kanka. Yılan kuyruk ve buz kale, bu çift gol almışız. Uçan kanata. Evet, videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.